Welcome to Mercy, California, abandoned mining town and birthplace of demonic cult, the Watchers of Azazel. On May 4th, 1852, in a local gold mine, James McKay uncovered a number of strange, ancient words and symbols. They seemed to form the basis of a powerful ritual. James soon began to gather followers, as he convinced the townspeople that performing the ritual would bring great prosperity to Mercy. To his horror, it summoned the demon Azazel instead. 154 years later, Sam McCowell has made a pilgrimage to the cursed birthplace of the cult, attempting to harness the power of the ritual for himself. You must stop him before it's too late.
Şimdi bak hepsinin üzerinde şey var, şekiller var bu arada. Al, bu arada şey diyeceğim bak burası çok karanlık.
Lan
Ben adamı bile göremem anasını satayım ya. Ben burada çok korkuyorum.
ananı satayım.
Ne oldu oğlum?
Müzik çalıyordu.
Adam hemen yürüyor yürüyor. Adamı kaldırdınız hemen. Allah sizi kahretsin.
Lan kaldırmadım ki piyanonun yanına gittim.
Kim kaldırdı oğlum adamı?
Piyanoya baktım.
Kanka adam orada oturuyordu. Adam orada oturuyor çünkü. Hayır ya.
Oğlum oturmuyordu ki kimse.
Hayır.
Boştu.
İçeride büyük ihtimal o adam oradaydı. Ben çok korkuyorum şu an. Burada mısınız? Ay bilmiyorum bu map beni korkutuyor.
Bir şey diyeceğim. Kiliseyi açmadan adam gelmedi ki.
Ya bir de etraf çok karanlık. Çok karanlık etraf ya. Ben anlamadım. Bu map böyle mi? Ben çok karanlık şu an.
Evet.
Ben hiçbir yeri göremiyorum. Açılıyor.
Kanka al benzin bidonunu. Gel. Kuyudan sol yukarısı direkt kilise.
Oğlum tek kilise aydınlık olan taraf farkında mısınız?
Tek oynamayalım. Zaten kilise de yakıyoruz o yüzden. Evet.
He.
Kanka ben senin sesinden korkuyorum <laughs> şu an.
İki tane daha kaldı. Gel buraya. Buradan direkt aşağıya atlamaya yer var.
Ya şu şeyleri toplasan oğlum. Gördüklerini topla ya.
Şu kibritle cam paketini alalım önce.
Yapma.
Önünde şey var, kibrit var.
Açamadım onu. Yok Bahattin değil. Bahattin sen misin canavar olan?
Benim aşkım bu benim. Ha.
Aa ben onu gece sandım pardon.
Kibrit kalsın.
<laughs> Pardon.
Kulağım gitti lan.
Bırak buraya toplayın ortaya bir şey olmaz. Ben alıyorum neyse sonra. Ben seni gece sanıyorum ya. Geceyi al dedim ya.
Gece gündüz para peşin.
Bahattin keşke al, keşke almasaymışsın.
Bir tane daha lazım.
Zaten biraz korkutucu anasını satayım.
Kibrit bıraktım bir tane. Elif çok
Zaten bütün bulduklarımı
Kibritler bina içeride.
korkarsan çıkalım kanka.
ortaya bırak. Yok o kadar önemli değil ya. Korksam da bir şey olmaz da. Tek şeyim et önümü net göremiyorum. O biraz beni korku şey etti. Bu burası neresi? Kilise mi bu?
Altıma işersem çıkarım bu arada.
Bir şey...
<chuckles>
<laughs> Baba bir şey sorabilir miyim sana? Ama dürüst olacaksın, tamam mı?
Heh, heh.
Bir önceki bölümde sen çok yakalandın ya.
Söyle. He,
Gece rahat uyuyabildin mi?
uyudum.
Tamam. Ne bir şey olmaz.
Yok ya, Bahattin anlık hiç korkar. Bahattin öyle şey değil. Ha.
Ben normalde korku oyunu oynamam bu arada.
Gerçekten mi? Niye?
Hı hı. Korkuyorum çünkü.
Bu arada <laughs>
Gayet makul bir cevap.
hayır bak ben de korkarım. Ama ben tek başıma oynamaktan korkarım. Birileriyle oynarken korkmuyorum o kadar.
Aa, benzin bidonu.
Mesela tek başıma olsam bir tribe girerim ama birileri varsa arkadaşlar vesaire siz varken oynarım yani.
Bidonlar bitti bu arada. Anahtarı bulup açabiliriz.
Şu altın külçeleri şey yapalım.
Ha, hiç anahtar bir şey bulamam.
Alalım. Aa, can.
Ya bir de etraf o kadar şey ki geniş ki böyle her yere koşabilirsin gibi.
Ama öyle olmuyor.
Map'i ezberleyen.
Şöyle yapalım.
Kim? Bir dakika, kim kaldırdı? Kim kaldırdı? Sen mi aldın? Nerede? Sen kilise anahtarını mı aldın? Adam burada mıymış? Ha?
Kerem konuşsana göt.
Aha, oğlum balkonun üstte kalmış lan.
Harbi oğlum bak söveceğim he.
Söylesenize. <chuckles>
Zekalı ya. Ben fazla söveceğim haberiniz olsun.
Elif sen neredesin?
Biz adama diyorum ki zaten üst kattayım.
Haberiniz olsun.
Yok mum yok şu yok bu gel diyorum girelim diyorum.
Adam üst katta mı? Adam üst katta mı?
Oğlum buraya böyle böyle giriliyormuş.
Adam yok bak şunu anlayın.
Ben bir saattir E'ye basıyorum.
Adam bizi hiçbir şekilde yakalamayacak. Yukarısını açacağız şimdi öyle yakalayacak.
Kanka ben korkuyorum. Ya bu adam çok korktu cidden bak.
<laughs> Ana sesler geliyor lan.
Diğer maplerde hiç korkmuyorum ama kilise. Şimdi hepsini başına koyduğunuz mu şey?
Koyulmadı. Koyun şunları.
Koymadı değil mi? Korkuyor. Ayak sesi duydum.
Oğlum ya.
Korkuyorum. Ne yapıyorsun?
Ya abla soktum ya. <laughs> Aklı çıktı abla. Kalbim ağzıma geldi.
Abi normalde korkmam çok işte bilmiyorum. Of, şey oldum.
Bak otelde var. Şerif'te var. Bankada var. Otelde var. Bu neymiş? Cloth. Burada var mı? Burada var.
Bak hangileri yan yana olduğuna bakalım. Oha bunun alt katı var lan.
Ya, kuyunun oradan itibaren ilk 3 tanesinde var. Otelde var mı otelde?
Bir dakika burada bir yere geldim ben.
Şerif'teyim ben şu an. Şerif'te var. Otelde var mı?
Banka kutusu anahtarı. Anahtarınız yok.
Bar. Barda var.
Ne var sende? Bir saniye.
O ne lan? Çığlık sesi. <gasps> Ya oğlum bir git başımdan. <laughs>
Ya ben kırık yapacağım bir dakika. Ben ondan korkuyorum çünkü.
Ay o ne? Yılan yılan.
Bir dakika durun bir.
Şu an ne yapıyorsunuz?
Durun bir dakika.
Kibrit bakıyorum.
Şimdi kilisenin anahtarı bizde var şu an. Başlatsak başlatırız da bir saniye.
Ana nal buldum.
Burada da kapıları kapatmayın hiçbir şekilde.
Niye?
Of var ya adam
Ölmeyelim diye. Kaçmak kolay olsun diye.
zarar.
Adam şu anda serbest mi abi?
Hayır.
Ha tamam. Ya ben uyandırmamışım yani. Niye bana
Evet.
Yani serbest olsa bile tutmaz bizi.
kızdınız orada?
Oğlum bu.
Oğlum her yere baktım nal mal falan yok ya.
Ne oldu lan?
Bu ne mesela?
Şey nal diyorum şey kibrit yok.
Aa.
Başlatalım o zaman oyunu.
Hayır hayır bir dakika başlatma.
Üst katlara baktınız mı?
<clears throat>
Var mı hiç?
Bir dakika dur bir dakika bir şey yapıyorum. Bir saniye durun bir. Abi takip et bunu. Bir dakika bir dakika durun. Ben bir yol keşfettim bir saniye. Arkadaşlar bir dakika lütfen lütfen zaman istiyorum sizden. Kanka ben kroki çizdim bir dakika.
Kroki. Sen avukatsın.
<laughs> O kadar o kadar.
Bir şey değil, coğrafyacı değilsin.
Tamam. Buradan dümdüz.
<laughs> Tamam.
Daha buradan yukarı çıkacağız. Benim ben.
Senin bilmen gereken tek yer kilise, ahır, bir de en baştaki.
Ya nal, nal.
Oğlum Nalbur diye bir yer yok ki.
Hmm.
Nalbur neresi?
Ya nal işte. Nalı görünce hayvan şey işte. Nalbur dedim. <laughs> Ya bir sus kes sesini. Ya ben niye yapamadım ya? Yemin ediyorum Allah beni kahretmesin ya. Beynim yandı.
Bu-
Açtınız mı siz? Açmadınız değil mi daha? Bir şey soruyorum. Kiliseyi açtığımız zaman adam delilenecek mi? Bak benim için tek önemli şey bu.
Evet.
Tamam.
Herkes eline bidon alsın. Bütün bidonları içeri taşıyacağız. Adam anında bizi tutmayacak. İki tane kapısı var buranın. Açıyorum. Işıklar kesilecek. Yine
Evet yan kapıda var.
bastır içeriye.
Bismillahirrahmanirrahim.
Burada zaten iki şey bir tane şey var.
Bismillahirrahmanirrahim. Abi selamünaleyküm.
Nereye koyacağız bidonları?
Neredesin abi?
Koy ortaya direkt kanka. Koy koy.
Ananı avradını.
Ya bat. Lan.
Ben yapmadım bunu.
Sıkıntı yok.
Bunu ben
Tutmayacak.
Evet evet.
yapmadım.
Öküz sesi geldi.
Adamın yanında durmayın yeter. Kaçacak o az sonra.
Adam nerede? Nerede adam?
Aşağı inecek. Gitti o gitti. Dışarıda olacak ama şey yapmayın, çıkmayın dışarı.
Ya Bahattin senin bu karakter. Senin bu karakterinin sesini bilmem ne yapayım ya.
Ha indi aşağıya.
Biz nereden girdik? Girdiğimiz yeri bulamadım. Şuradan girmişiz. Burası da şey.
Şu kibriti taşıyalım diğer tarafa.
Tamam.
Aa gitmiş lan bu.
Aa geliyor. Geliyor. Dönüyor. Dönüyor.
Hayaletler tepede. Bunlara vurmak daha zor.
Ben korkuyorum şu an. Bir saniye.
Burası.
Siz neredesiniz oğlum? Ha.
Ben buradayım da bir dakika.
Ben aşağı indim.
O aşağı indiğimiz yer
Nasıl aşağı indin lan?
Binaların oraya.
Nalbur'un orası değil mi? Nalbur'un oradayız değil mi şu an?
Ya ne nal bu?
Tamam bir dakika. Ya ben Nalbur diyorum. Sen bir kes sesini bir sus.
Amanı sikeyim adam buradaymış. Amına koyayım siz sandım onu ben arkasından gidiyordum.
Nerede? Nerede? Nerede?
Yukarıda.
Nerede?
Şurada evin
Nerede?
Ha önde önde.
arkasında.
Nerede?
Kilisenin arkasında.
Oğlum eskiden şey değil miydi?
Aa,
Önce kibritleri yakıp kitabı kutsam mıydı?
Arkanda şey var.
Ben de adam diye siz diye adamın arkasından gidiyorum.
Aa, aa, yerlerin, evlerin ışıkları yanıyor. Biz mi yaktık, kendi mi yandı? Böyle olması daha iyi oldu ya.
Aa adam burada, adam burada. Kaç kaç kaç. Adam burada.
Bunu nasıl yaktınız? Işıklar nasıl yandı? Bir şey sorabilir miyim? Arkadaşlar lütfen.
TEDAŞ,
Işıklar niye yanıyor? Bu ışıklar niye yanıyor? Diğerleri yanmıyor. Biri cevap verebilir mi?
TEDAŞ sigortayı açmış.
Ben giriyorum bankaya.
Adam bitti.
Son blok.
Ya oğlum şu sesi var ya yapıp durma gözünü seveyim ya.
Ah, ha yakıla, ha yakılacak yerlerin şeyi yanıyor arkadaşlar, haberiniz olsun.
Evet evet evet.
Bunları yakacağımız için.
Ha kibritle yakın şimdi onları.
Bak burada banka anahtarı, silah depo kutusu, silah depo
Yakıyorum.
Burası ne?
kutusu,
Yak kanka, bankanın karşısındaki de açık şu an.
Yakayım mı burayı?
banka.
Yak.
Emin misin? Son karar mı?
Silah bankanın şeyinde. Dur bir dakika.
Ya oğlum şey kitap yok zaten. Yak gibi şeyleri. Mumları.
Ben korkuyorum bir ben de gelebilirim.
Kitap yok. Kitap yoksa.
Vallahi önümü göremiyorum ya. Adamı görsem altımı yapacağım.
Bu ne lan, yatak odası var. Bu ne oğlum?
Bahattin sesini bak.
Aha burada burada adam burada.
Beyler, yatak
Onu ne yapıyordun?
Adama yakından yakından bakabilir miyim?
işaretli.
Ben bu adamla korkuyorum.
Tasarıma koyacağım.
Kanka yatak işaretli yer neresi?
Yatak neresi biliyor musun?
Ama ne sikeyim bana baktı.
Yatak neresi biliyor musun? Madenin girişinin orada. Otelde.
Aa geliyor. Aa geliyor geliyor.
Nalbur'un oradaki, Nalbur'un oradaki. Nalbur'un yanındaki de önündeki.
Oğlum bankanın karşısına kutsayabiliyorum ben bunu.
Bankanın karşısında, evet, bankanın karşısında.
Bankanın karşısındakini ben yaktım. Şey bankayı ben yaktım.
Tamam. Kitabı buldum ben buradakini, tamam mı? Bırakıyorum buraya yere. Hayaletler kitapları çalabiliyor.
Anahtar bulun şu an. Şu an anahtar bulun.
Oğlum anahtar yok ki etrafta.
Bar kutusu. Ben iki tane buldum oğlum.
Vay be.
Şimdi bar kutusu dediğine göre ben nalburdayım. İleri gideceğim. Ananı satayım.
Eşya kutusuyla kıyafet dükkanı var bende. Bu arada kitabı
Silah depolama.
Ananı satayım bende.
bulduktan sonra
Ananı satayım bende.
alo,
Hı.
Bir dakika dur.
kitabı bulduktan sonra
Sağ en son. Biri bende gelebilir mi?
Adam burada. Adam burada. Ananı avradını satayım. Yakıyorum.
Tamam tamam tamam, bir şey demedim, dur.
yak.
Şunları aşağı bıraksana. Kibritleri indirsen aşağıya.
Ey Musa
Ben bak benim
Lazım olacak.
sen bizi kutsa.
bir dakika benim elimde şu an
Aşağıya bırak gel.
Bir saniye.
Sende ne var?
kutsanmış kitap var. Ne yapacağım ben bunu?
Al onu, al eline al.
Hangisi?
Elimde zaten şu an.
Hangisi?
Çekiç. Kazma. Oğlum az önce beraber yaptık ya madenin orada.
Çekiç neresi?
Ha, kutsadınız. O zaman kilisede ha kutsadıktan sonra mı kilisede yakıyoruz biz?
Evet evet. Senin elinde var mı kutsanmış kitap?
Ha, ben tam ters hatırlıyorum. Yok bende şey var.
Senin de, tamam. Üçümüzde var şu an. Sende yok sadece.
Nerede?
Oğlum kutsama onu alacağız mı geri biz?
Bende yok, evet.
Alacaksın alacaksın.
Bu arada adam dibimizde ha, haberiniz olsun da.
Kutsuyorum.
Adam buradan içeriye giriyor ha, haberiniz olsun da.
Önemsiz.
Şaka şaka.
Şimdi kutsayınca adam dellenmiyor mu?
Hayır yukarıda.
Adam geliyor.
Sadece yakarken mi delleniyor?
Evet.
Ananı satayım, adam geliyor. Buraya bakıyor.
Kaç kaç.
Eyvah.
Hani dellenmiyordu amını sikeyim. Kaldır.
Onunla alakası yok oğlum. Adama o kadar bakar.
Bir şey diyeyim mi? Ben nane yedim ha.
Kapat kapat ışığı kapat.
Arkandayım Johnny, kaç. <laughs>
Lan burada şey yok. Burada çıkış yoktur.
Aa, çok çok hızlı koşuyor.
La adama niye kaçıyorsun?
Çok hızlı koşuyor.
Geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor.
Buraya
Oğlum kaçacak yer yok ki burada. Aha ev buldum.
Bana geliyor. Korkmayın, merak etmeyin. Ben aldım adamı.
Aha tutacak birini tutacak. Çabuk kaç. Hızlanacak iyice. Kiliseye gelin.
Tuttu beni. Tuttu beni.
Ya kitap düştü. Onu yapmayın ya. Nerede tuttu seni? Kitabı bulmamız lazım hemen.
Lise tarafından kaçamadım anasını satayım. Çok korktum ya.
Burada kim var? Yanımda
Ben.
<laughs>
Ben.
kanka.
Düşen görünmüyor mu?
İçeri
Dur benim çıkmam lazım önce. Burada hayaletleri yakıyorsun
kanka
Adam burada.
cehennemde.
sakın yakma. Gel.
Adam.
Kaç.
Ananı satayım arkamda.
Kaç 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 kaç. O kitabı bulmamız lazım. Buldum buldum. Burada.
Oğlum bu ses ne lan? Ne biçim kadın ağlıyor.
Ortaya gelebilir misin?
Adama doğru koştum resmen ya. Yemin ediyorum sana.
Ha, kaldırdın mı sen?
Ha, kaldırdım da benim ortada kitap vardı. Kim aldı onu?
Ben aldım.
Ha.
Adam burada.
Ben bilmiyorum ki.
Elif'inki nerede?
Adam burada galiba. Bir dakika, adam nerede?
Aşağı atladı. Amına.
Adam burada, adam burada. Burada
Hı. Güzelim bütün maçlar.
<laughs> Çok korkuyorum.
Ha. Bunu nasıl koyuyoruz?
Yakıyorum. Herkes E'ye basıp kanka.
10, 10 oldu mu bu? 10 oldu mu? 2, 4, 6, 8.
Ben koyamıyorum.
Tam 10 olmuştu.
Ben
11 tane var.
Var zaten.
koyamıyorum.
Var zaten bir tane. Bir tane var zaten.
Ha.
Ya yemin ederim Türkçe
Şeydeki gibi keçi muhabbetinde.
yakıyorum. Herkes direkt koysun.
Hadi lütfen ben yakalanmayayım ama ya. Bir şey diyeyim mi?
Sinirlenecek hemen hızlı koy.
En mantıklısı ne biliyor musunuz?
Hey.
En mantıklısı hiç kaçmamak, yakalanmak daha şey. Ben koyamadım.
Eli boş olan kapıya yakın dursun.
Eli boş. Hepsini yakacağız mı?
Evet dördünü de yakacağız.
Koyayım mı?
Sol geldi.
O kadar korkuyorum ki
Sol geldi. Biri kapıya gitsin. Kapıya gidin biriniz. Mehmet full kaçarsanız. Koy kitabı. Kitabı koy.
şey yapabiliyoruz mu adamı?
Tut tut.
Koyacağım.
Sarsabiliyoruz adamı. Sarstım, sarstım, sarstım.
Evden çıkın.
Kaç.
Koydum.
Evden çıkın.
Kaç.
Lan koydum, yaksanıza.
Evden çıkın.
Kaç kanka kaç. Kaç oğlum kaç kaç kaç.
O adam bizim götümüzü yakacak şimdi.
Ananızı yakalandım herhalde. Aman koyayım.
Götümden bir şey sıktı ama.
Yakayım mı?
Ne diyecektim dur.
Yakıyorum ben.
Bir şey diyeceğim, durun bir dakika. Oğlum bateri kaldırsaydık önce.
Buyur.
Benzinler yeterli değil mi şu an?
Bağa koş.
Benzinler yeterli değil mi?
Yeterli. Bahaya koşun. Kilisenin orada adam.
Ananı avradını sağımda.
Yok.
Sağımızda.
Ya oğlum geri kaç geri kaç.
Ananı satayım kaç <laughs> herif geri kaç.
Şey hayaletler daha kötü bu arada şu an Azazel'den. Sabit dur.
Oğlum siz neredesiniz?
Allah'tan sabit dur dedik.
Kaçıyorum.
Dolabı bulabiliyor mu?
Ben niye madene kaçtım ki?
Kaç kaç kaç.
Ben madene kaçtım da inşallah buraya
Lan arkamda ananı satayım. Öldüm.
Ben burada öleceğim.
Burası burada yok. Şerife gelin.
Burada.
Aga bak kitapları çalıyorlar. Hızlı gelin buraya.
Kitabı koyman lazım, yakacağım.
Geliyor.
Adam geldi. Bekle. UVM bitti benim.
İyi.
Tutsana UVM.
Bir
Beni tutacak bir daha ya. Oğlum yerden kitapları alacaklar ya.
Ben kaçtım. Kitabı aldım. Aldım mı? Ananı satayım öldüm. Ya ama çok uzakta.
tane aldım.
Birlikte gitmemiz lazım. Oradan değil. Ha, şuradan aşağı atlayalım.
Nerede? Nereden kanka ben yeri bilmiyorum. Ha.
Atlıyorum aşağıya.
Adam ortada ona göre.
Ananı satayım.
Beni yakalayacak.
Geç geç.
Şeylere yakalanacağım.
Ben öldüm herhalde ya.
Bak ölmedim.
Hayalet var arkanda. Arkanda hayalet
Bir şey olmaz.
adam da var.
Oğlum bu hayaletler çok sıkıntı ya.
Kaç. Gece öldün mü gece? Gece öldün mü?
Evet evet. Yakalandım. Dedim ya.
Beni yakalayacak. Beni yakaladı. Beni yakaladı.
Kit yok ki.
Hayır şey sıkıntı. Hayaletler çok zor ölüyor. Aşırı zor ölüyor. Asla yetmiyor yani. <laughs> Onu kazanmak çok zor.
Kanka arkanda kaçman lazım.
Kit var mı?
Bir yere kaç. Arkanda.
Kanka kit yukarıda var.
Kitle kalmadı.
Kilisenin orada var.
Hacım da hayaletler rahat bırakmıyor ki.
Yok kilise değil lan. Yukarısında ne var? Mağaranın orada var galiba.
Mağaraya gidelim biz.
Kalmadı valla.
Şu sağdan mağaraya dönelim. Elif'i kaldırsın.
Hayalet tuttu beni ya. Döverim kanka.
Hayır. Yok bitmemiş lan. Var mı orada?
Yok kanka yok. Kit yok şimdi.
Ya sağ yukarıda var şurada bir yerde ama.
Kit kalmadı ya. Ben çok fazla yakaladım onları. Aha adam önümde yürüyor. Ay yok adam değilmiş pardon.
Koşuyor.
Adam kilise tarafında.
Ya belli ama bu map zor yani. Ama çok az şey var ya.
Çok yavaş oynadık ya biraz.
Pil de çok az vardı. Ne yaptık?
Pil çok yavaş oynadık. Ben pil görmedim bu arada hiç.
Neyi görmedim?
Tuttu ya. Çocuğu.
Pil.
Pil, evet pil de yoktu.
Yok lan vardı, ben 3-4 tane buldum.
Çok fazla hayalet var amına koyayım ya.
Aa burada var, burada var. Şerif'in sağ tarafındaki binada var.
Kanka tuttu ki adam tuttu amına koyayım.
Evet. GG ya, yapacak bir şey yok. Ya ben çok bu map yok yani. <laughs>